İtikaf hakkında bilgi verir misiniz? Ne demektir?
Efendim itikaf Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'in başından sonuna kadar ne zaman dilenirse, istenirse, kendi dileği isteği ne zamansa, uygunsa daha doğrusu zamanı, camiye girince niyet ettim itikafadır, içeri girer. İşte yatağını yorganını oraya serer, yemesi içmesi her şey orada olur. Gece gündüz hep camide kalır ve ibadettir. Buna itikaf denir. Bilhassa Ramazan-ı Şerif'lerde sünnettir buyuruyor. Diğer zamanlarda da namaz camiye girerken niyet ettim itikafa denince, itikafa niyet ettim camiye girilince orada yatılabiliyor, konuşulabiliyor. Ama itikafa niyet edilmez de dünya kelamı konuşulursa günahı çok fazladır. Ama esas itikaf Ramazan-ı Şerif'te yapılan bir ibadettir, sünnettir. Diğer zamanlarda da itikafa niyetle camiye girilebilir mi, ibadet yapılabilir mi, yapılabilir ise de esas olan Ramazan-ı Şerif'tedir.
Bu mescitlerde de olur mu? Aynı şey geçerli.
Evet, mescitte, camide hepsinde oluyor.